Değerli meslektaşlarım, iyi akşamlar. 42. Baro Başkanları toplantısından sonra başkanlarımızla görüşmelerimiz devam ediyor. Kusura bakmayın, vakit darlığından dolayı kimsenin sorduğu soruları ekrana yansıtamıyoruz. Çünkü başkanları da çok yormayalım. Adana Barosu Başkanı Avukat Veli Küçük yayınımızda. Veli Başkanım, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Kısaca bugün niye toplandınız, neler konuşuldu, en azından bize aktarabilecekleriniz, kişisel görüşleriniz ve ileriye dönük olarak ne planlıyorsunuz, beklentiniz, ümidiniz veya ümitsizliğiniz var mı? Buyurun, söz sizde.
Teşekkür ederim. Yüz yüze bugün yapıldı. Daha evvel bir önceki toplantıyı 19 Mayıs'ta video konferans yoluyla yapmıştık ve AKP'nin avukatlık yasasına dair son dönemde gündeme getirdiği değişikliklerle ilgili düşünceleri ve değişiklik içeriğine dair durumları, konuları konuştuğumuz bir toplantı oldu. Meslektaşlarımız, izleyiciler hatırlayacaklardır. Daha evvel de 5 kez ülkemiz gündemine getirilen, suni bir şekilde getirilen ve baroların, avukatların talebi olmaksızın, onların düşünceleri ve görüşler alınmaksızın oldu bittiğiyle yaşama geçirilmeye çalışılan bir süreçten bahsediyoruz. Ve tabii bu süreç bugün başkanlar toplantısında da ifade ettim. 20 Temmuz olağanüstü hal kararıyla beraber sivil darbe süreci sonrasında baroların yapısına, seçim sistemine, delege yapısına dair düşüncelerin yeniden hortlatıldığı bir dönem oldu. İlk ortaya atıldığı tarihler itibariyle de bir FETÖ projesi olan bu düzenleme ısıtılıp ısıtılıp tekrar gündeme getiriliyor. Bir önceki gündeme getirilmesi de yine hatırlayacaksınız. 2018 yılı yine Suriye'deki sınır ötesi operasyonların tartışıldığı bir dönemde Türk Tabipleri Birliği ile isimlerindeki Türk ve Türkiye kelimeleri üstünden Cumhurbaşkanı'nın meslek örgütlerine hedef aldığı bir süreç olmuştu. Ve Ahmet Taner Kışlalı salonunda Ankara'da yaptığımız yaklaşık 8-10 bin meslektaşımızın katıldığı olağanüstü toplantı sonrası bu düzenlemeden vazgeçilmişti.
Fakat gerek Cumhurbaşkanı gerek siyasi iktidar son dönemde yanlış gördüğüne sesini çıkartan, haksızlıklara, hukuksuzluklara karşı evrensel hukuk pusulası çerçevesinde görüş ve değerlendirmelerini ortaya koyan baroları bir kez daha hedef aldı ve Ankara Barosu'nun Diyanet İşleri Başkanlığı'nın açıklaması üzerinden LGBT'li bireyleri sorunların sebebi ve gerekçesi ilan eden, onları hedef gösteren açıklamasına karşı Ankara Barosu'nun hak ve özgürlükler yönüyle, anayasamızdaki eşitlik ilkesi yönüyle, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin hak ve özgürlükler kavramları yönüyle ortaya koyduğu düşünceler üzerinden ne yazık ki tekrardan gündeme getirdi. Ben buradan bir kez daha şunu açık yüreklilikle ifade ediyorum. Barolar Avukatlık Kanunu'nun 96, 76 ve 95. maddeleri uyarınca hukukun üstünlüğünü, hukuk devletini, hak ve özgürlükleri savunmaya bugünkü başkanların toplantısı 19 Mayıs'tan kaldırılmasına dair talebi yinelediğimiz bir toplantı oldu.
Başkanım araya gireyim. Yayın bağlantınız da biraz kötü. Kesik kesik geliyor. Siz de çok yormayalım. O zaman şunu sorayım ben. Öyle de toparlayalım.
Estağfurullah.
Sanırım bir bildiri var. Yalnız bildirinin tonunun bir önceki bildiriden çok da farklı olmadığı söyleniyor. Yani aynı şey tekrar yazılmış gibi. O zaman şunu sorayım ben size en son. Bundan sonra nasıl bir adım atılacak, ne yapılması düşünülüyor veya ortak bir eylem planı alındı mı?
Yankıcığım şöyle, bu basın metni aslında bizlerin tam işine sindi dersem biraz eksik kalır. Onu ifade edeyim. Biz aslında bu basın metnini açıklamayı hazırlayıp Türkiye Barolar Birliği'nden meclise baro başkanlarının cübbeli yürüyüşüyle eylemsel bir boyuta dönüşmesini ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde bu açıklamayı yapmayı uygun görmüştük. Fakat hakim kanaat farklı olunca biz de bu çerçevede değerlendirme yaptık. Ve şu an önümüzde bir yasa tasarısında mevcut olmadığı unsuru da dikkate alındığında biz bu açıklama içeriğinde zaten şunu ifade ediyoruz. Bu yönüyle çok önemli, onu ifade etmem lazım. Bu tasarıdan vazgeçilmesi, bu talepten, bu düzenleme çalışmasından vazgeçilmesini açıkça ifade ediyoruz. Diyalog ve müzakere ile baroların, Türkiye Barolar Birliği'nin bir çalışması ile bir değerlendirme yapılmasının zorunlu olduğunu ifade ediyoruz. Şayet bunda ısrar edilmesi halinde demokratik itaatsizlik, demokratik hakları, tepkileri ortaya koyma noktasında ki haklarımızı saklı tutarak reaksiyoner bakış açımızı ortaya koyacağımızı da ifade ediyoruz. Şayet Merkez Karar Yürütme Kurulu'nda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin MYK'sında gündeme gelir, ete kemiğe bürünerek bir tasarı şekline dönüşür ise bu süreçte biz yine 24 Şubat 2018 ruhunu aynen sahaya yansıtacağız. Türkiye'nin tüm avukatlarını Ankara'ya davet ederek, Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde toplanarak ve bir eylemsel boyut olan Türkiye'nin avukatlarının, kara cübbelilerinin reaksiyonunu, tepkisini ortaya koyan bir yaklaşım ile bu toplumun şu anki farklı ses, muhalif kimlik ve evrensel hukuku ilkelerini ortaya koyan baroların varlığını, özgürlüğünü, bağımsızlığını muhafaza etme noktasındaki kararlılığımızı sürdürerek sonuna kadar bu bakış açımızı ortaya koyacağız.
O zaman şu anda
sahaya ineceğiz. Bu konuda hiç kimse, hiçbir meslektaşım, hiçbir yurttaşımızın tereddüt etmemesini bilhassa rica ediyorum.
o zaman şu anda bir uzlaşı alanı var. O zaman şu anda biraz daha uzlaşı zemini sanırım denenecek bir süre ama karşı tarafın yani ısrar etmesi halinde o zaman farklı bir eylemsellik metodu denenecek.
Aynen, kesinlikle. Yani sahaya inerek, yürüyüşlerde Ankara'da toplanarak, olağanüstü toplantı, meclise yürümede dahil olmak üzere şayet meclise sunulması, komisyona getirilmesi halinde tepkimizi, tavrımızı reaksiyoner bir bakış açısıyla ve Türkiye'nin tüm avukatlarını da davet ederek, sürece dahil ederek yaşama geçireceğiz. Umarım ki bu hataya, bu yanlışa ısrar edilerek toplumu germe, toplumun kenetlenmeye ihtiyacı olduğu bu dönemde umarım ki bu ısrar ile devam ediyor. Israrcı olunursa biz
Başkanım sesiniz de sonda ama biz mesajı aldık. Ben size çok teşekkür ediyorum. İyi dinlenmeler diliyorum. Adana yolunda da iyi yolculuklar diliyorum. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
dinleyenlerimize sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Görüşmek üzere başkanım.